Konuşun. Birbirinize dokunmadan konuşun. E şimdi siz niye kavga ettiniz?
Sabahın Sultanı Seda Sayan'da Caner ve Anastasia arasında çok büyük gerginlik yaşandı. Anastasia ve Elbası Eli Hanım'a özür dilemek için gider Caner. Daha sonrasında Melek Hanım bunu öğrendi ve Melek Hanım'la Caner birbirine girdiler. Daha sonrasında ise Caner tepki göstermediği için Anastasia'dan kavga yedi. Anastasia yine her zaman gibi ayağa kalktı ve yine Caner'e bağırmaya başladı. Caner de ona bağırınca olanlar oldu. Ve Caner ve Anastasia canlı yayında birbirine girdiler. Öyle ki buna en çok sevinen yine annesi Melek Hanım'dı. Çünkü Melek Hanım Anastasia ve Caner'in birlikte olmasını ve evlenmesini istemiyordu. Melek Hanım buna çok sevindi. Melek Hanım planlarına ulaşabildi mi acaba?